Kıymetli seyirciler, bugün sizlere Anadolu'da yetişen büyük velilerden Abdullah-ı Şemdini Hazretlerinden, onun hal ve hayatından bahsetmek istiyoruz. Bu mübarek zat Seyyid, yani Resulullah Efendimizin evladından olup Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin onuncu torunu ve Seyyid Taha-i Hakkari Hazretlerinin amcasıdır. Şemdinli civarında dünyaya gelmiş ve bin sekiz yüz on üç senesinde yine Şemdinli'nin Nehri kasabasında vefat etmiş olup mübarek kabri şerifi oradadır. Abdullah Şemdini Hazretleri medresede tahsil görürken büyük veli Mevlana Halid-i Bağdadi ile yakın arkadaş olup medresede bir kardeş gibi birlikte okudular. Yüksek yaratılışlı olan bu iki gönül dostu İslam'ın zahiri ilimlerini tahsil ederken bir yandan da kalp, yani gönül ilmi olan tasavvufa karşı büyük bir alaka duymaya başladılar. Tasavvufa olan bu alakaları gitgide artarak sonunda vazgeçilmez bir aşk derecesine gelince bu yolda kendilerini yetiştirecek bir rehber, bir yol gösterici aramaya başladılar. Her ikisi de büyük bir arzu ve istekle gönül ehli mübarek bir zat arıyordu. Aralarında konuşarak böyle bir üstadı hangimiz daha evvel bulur ve tanışırsa hemen diğerine de haber verecek ve onun da o zatı tanıyıp ilim ve feyz almasına vasıta olacak diye kararlaştırıp bu hususta birbirlerine söz verdiler. O günlerde Mevlana Halid-i Bağdadi'ye Hindistan'dan bir genç geldi ve Bağdatlı Halid siz misiniz diye sordu. O evet benim deyince ben Abdullah-ı Dehlevi Hazretlerinin talebesiyim. Hindistan'dan geliyorum. Beni hocam gönderdi ve sizi tarif ederek onu bul ve buraya getir diye emir verdi. Ben de peki deyip yola çıktım. Bir senedir yollardayım. Hazırlan hemen gidelim dedi. Onlar rehber ararken galiba rehber onları bulmuştu. Hem de ta Hindistan'dan. O büyük zat, yani Abdullah Dehlevi Hazretleri kalp gözüyle Mevlana Halid'deki istidat ve kabiliyeti görüp kendisini Bağdat'tan Hindistan'a çağırmıştı. Velhasıl Mevlana Halid Hazretleri böyle bir davet alıp da oraya gitmeye karar verince can arkadaşı Abdullah Şemdini Hazretleri de onunla birlikte gitmek istedi.
Ancak Mevlana Halid ona, istersen yalnız ben gideyim, oradan alıp getirdiklerime ikimiz ortağız dedi. Ve Hindistan'dan gelen o talebeyle yola çıkıp tam bir senede ve meşakkatli bir yolculuktan sonra Hindistan'a ulaştı. Büyük Veli Abdullah Dehlevi Hazretlerinin ilim, feyiz ve bereketiyle kısa zamanda olgunlaşıp evliyalık derecelerine kavuşarak tekrar Bağdat'a döndü. Bundan sonra bütün alem irşat ve feyiz kaynağı olan Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin nuru ile aydınlanmaya başladı. Böylece Bağdat'ta etrafa feyiz ve nur saçan bir rahmet ve hidayet güneşi doğmuş oldu. Abdullah Şemdini eski arkadaşı olan Mevlana Halid'in ziyaretine gittiğinde ondaki manevi olgunluğu ve kemali hemen fark etti. Eski medrese arkadaşlığını düşünmeyip diğer talebeler gibi o da onun önünde diz çöküp oturarak ondan ilim ve feyiz aldı. Kısa zamanda olgunlaşıp yetişerek kendisinden talebe yetiştirmek üzere icazet aldı. Ve onun emriyle Şemdinli'ye gelip Nehri kasabasına yerleşti. Orada medrese açıp her taraftan akın akın gelen insanlara Allahu Teala'nın dinini, Peygamber Efendimizin güzel ahlakını anlatmaya, aldığı ilim ve feyizleri insanların kalplerine saçmaya başladı. Seyyid Abdullah Şemdini Hazretleri Şafii mezhebi fıkhında ve diğer İslami ilimlerde derin alim ve büyük veli idi. Peygamberlik sırlarına vakıf ve insana Hazreti Osman'ın güzel ahlakını hatırlatan haya ve edebin kaynağı idi. Sohbetleri hasta ruhlara gıda, bakışları kararmış kalplere şifa idi. Onu görenler gayri ihtiyari Allahu Teala'yı hatırlarlardı. Zaten sevgili seyirciler, Evliya-i Kiram tarif edilirken İzâ ru'u zükirallahu buyruluyor. Onlar görüldükleri zaman Allahu Teala hatırlanır. Mübarek vücudu Allahu Teala'nın bir rahmeti olup yaşayışı, halleri insanlar için bizatihi bir ibret ve nasihat idi. Bir sohbetinde, kardeşlerim, insanın nefsi kafir olduğu için kötülükler ve küfür çabuk yayılır. Çünkü nefis bunları ister ve bunlardan hoşlanır.
Bugün küfür ve zulmet adeta sel gibi akıyor. İnsanlar ise bu selin üzerindeki bir saman çöpü gibidir. Saman çöpünün bu akıntıya kapılmaması mümkün müdür? Elbette ki çok zor, hatta imkansız. O saman çöpünün bu akıntıdan kurtulabilmesi için ya bir kaya kovuğuna girmesi ya da bir ağacın veya bir kütüğün arkasına girip saklanması lazımdır. Yoksa o sel onu alıp götürür. İşte küfür selinden kurtulmak için de bahsettiğimiz o kaya kovuğu ve sığınılacak şeyler iyi bir arkadaştır, iyi bir kitaptır veya bir velinin sohbetidir. Nitekim Peygamber Efendimiz kişinin dini arkadaşının dini gibidir buyuruyor. İnsanın kalbi bulunduğu yere ve ortama çabuk meyleder. Öyleyse ey kardeşim, kendine dikkat et. Kiminle arkadaşlık yapıyorsun? Kiminle konuşuyor? Kimin sohbetine gidiyorsun? Hangi kitabı okuyorsun? Bütün bunlar seni ya saadete götürür ya da felakete. İyi bil ki bugün bu zamanda kurtulmanın tek çaresi vardır. İki değil. O da kurtulanla beraber, kurtulanlarla beraber olmaktır. Aksi takdirde sürüden ayrılanı kurt kapar buyurdu. Abdullah Şemdini Hazretleri ilme ve okumaya çok ehemmiyet verir. Herkesi, bilhassa gençleri okumaya teşvik ederdi. Bir sohbetinde, ey gençler! Allahu Teala bu dini, bu Kur'an-ı Kerim'i insanları cennete kavuşturmak için bir sebep ve vasıta olarak gönderdi. Bu dinde emredilen namaz, oruç gibi ibadetler adeta dünya ile cennet arasına kurulan bir köprü gibidir. Mesela Hak Teala namazı emretmeseydi cennete gidilemezdi. Çünkü namaz cennete gitmek için bir sebep ve vasıtadır. Nasıl ki bir yerden bir yere gitmek için yollar var, cennete gitmek için de yol Allahu Teala'nın emirleridir. Bu emirlere ihlasla uyanlar cennete, uymayanlar ise cehenneme girerler. Çünkü Allahu Teala böyle takdir etmiş ve bunu kitabında bildirmiştir. Ayrıca herkes iradesinde serbest olup isteyen cennete giden yola girer ve cennete kavuşur, cehenneme giden yola giren de yine kendi isteğiyle girer ve neticede cehenneme vasıl, vasıl olur. Nitekim dünyada da bu böyledir. Mesela hacca gitmek isteyen bir kimse Mekke'ye giden bir vasıtaya biner ve sonunda Beytullah'a ulaşır. Başka bir yere gitmek isteyen de o yerin vasıtasına biner.
Kim hangi yola girerse o yolun gittiği yere vasıl olur. Bu bir imtihandır ki kazanan ebedi saadete kavuşur, kaybeden de sonsuz felakete düşer. Bu öyle bir imtihandır ki sualleri de cevapları da önceden bellidir. Her şey açıkça bildirilmiş olup belli olmayan hiçbir şey yoktur. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde emirlerini yapanları ve yasak ettiği haramlardan kaçınanları ebedi cennetlere koyacağını, emirlerini yapmayıp kendisine isyan edenleri de cehennemde yakacağını ifade buyuruyor. Allahü Teala'nın emir ve yasakları farzlar ve haramlar olup hepsi fıkıh kitaplarında yazılıdır buyurdu. Cenab-ı Hak bizlere de İslam'a uygun yaşamayı nasip etsin değerli seyirciler.